Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün üç Haziran. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. Ukrayna, iki bin yirmi ikiden bu yana süren savaşta kritik bir adım daha attı. Son gelişmelere göre Ukrayna güçleri Rusya'yı Kırım'a bağlayan stratejik Kerç Köprüsü'nü sualtı insansız araçlarla hedef aldı. Bu saldırının köprünün taşıdığı askeri lojistik ve tedarik hatlarını sekteye uğratmak amacıyla düzenlendiği belirtiliyor. Rusya Savunma Bakanlığı saldırının püskürtüldüğünü ve köprünün büyük bir hasar almadığını iddia etse de Ukrayna kaynakları operasyonda ciddi yapısal zarar verildiğini öne sürüyor. Kerç Köprüsü, Rusya'nın iki bin on dörtte ilhak ettiği Kırım Yarımadası ile Rus toprakları arasında kara bağlantısı sağlayan en önemli geçit. Bu nedenle köprü hem sembolik hem stratejik öneme sahip. Daha önce de saldırılara hedef olan köprü, Ukrayna'nın Rus işgaline karşı yürüttüğü asimetrik savaşın merkez noktalarından biri haline geldi. Saldırı, Karadeniz'deki gerginliği tırmandırma potansiyeline sahip. Aynı zamanda Ukrayna'nın gelişmiş insansız sualtı teknolojilerini etkin kullanabildiğini gösteriyor. Uzmanlar bu tarz saldırıların Rusya'nın ikmal hatlarına baskıyı artıracağını ve savaşın gidişatında önemli rol oynayabileceğini değerlendiriyor. Bu gelişme savaşın yeni bir aşamaya evrilebileceğinin sinyalini veriyor. Hollanda siyaseti aşırı sağcı lider Geert Wilders'ın Özgürlük Partisi'nin P V V koalisyondan çekilmesiyle sarsıldı. Bu gelişme hükümetin çökmesine ve erken seçim sürecinin başlamasına yol açtı. Wilders'ın partisi göçmen politikaları ve İslam karşıtı söylemleriyle tanınıyor ve iki bin yirmi üç seçimlerinde büyük bir zafer elde ederek koalisyonun en güçlü ortaklarından biri haline gelmişti. Ancak hükümet ortaklarıyla yaşanan derin görüş ayrılıkları, özellikle sığınmacı politikaları ve Avrupa Birliği ile ilişkiler gibi temel konularda ciddi çatışmalara neden oldu. Koalisyonun çökmesi, Hollanda siyasetinde istikrarsızlık endişelerini artırırken, Avrupa genelinde aşırı sağın yükselişi tartışmalarını da yeniden alevlendirdi. Başbakan Mark Rutte'nin uzun süredir sürdürdüğü siyasi liderliği de bu krizle birlikte ciddi bir sınavdan geçiyor. Şimdi gözler, muhtemel seçim tarihi ve yeni hükümetin nasıl şekilleneceğine çevrildi. Bu kriz sadece Hollanda için değil, Avrupa'nın siyasi dengeleri açısından da kritik bir dönemece işaret ediyor.
Pakistan'da yaşanan şiddetli deprem sadece can ve mal kaybına neden olmakla kalmadı, aynı zamanda büyük bir güvenlik krizine yol açtı. Depremin etkisiyle sarsılan bir hapishane binasında duvarlar çatladı, güvenlik sistemleri devre dışı kaldı. Bu kaotik ortamı fırsata çeviren mahkumlar kapı ve pencereleri kırarak firar etti. Yetkililerin açıklamasına göre iki yüzden fazla mahkum cezaevinden kaçtı. Firar olayının ardından güvenlik güçleri bölgeyi abluka altına aldı ve kaçan mahkumların yakalanması için geniş çaplı bir operasyon başlatıldı. Deprem sonrası hapishanenin altyapısında ciddi hasar meydana geldiği bildirildi. Bazı koğuşların tamamen boşaldığı, gözetleme kameralarının çalışmadığı ve gardiyanların panik anında müdahalede zorlandığı belirtildi. Olay, ülke genelinde cezaevi güvenliği konusundaki zafiyetleri yeniden gündeme taşıdı. Uzmanlar, doğal afetler sırasında kritik kurumların güvenliğinin sağlanması gerektiğini vurguluyor. Yetkililer, halktan firari mahkumlar konusunda dikkatli olmalarını ve şüpheli durumları bildirmelerini istedi. Pakistan'da benzer durumların yaşanmaması adına cezaevlerinin yeniden yapılandırılması ve afet planlarının güncellenmesi gerektiği ifade ediliyor. Suudi Arabistan, ekonomik çeşitlendirme hedefleri doğrultusunda Vizyon iki bin otuz kapsamında petrole bağımlılığını azaltmaya çalışırken, yurt içindeki sosyal, siyasi ve ekonomik engeller bu süreci karmaşık hale getiriyor. Muhammed Bin Selman'ın reform ajandası kapsamında kadın hakları, eğlence sektörü ve yabancı yatırım teşvikleri öne çıksa da otoriter yönetim tarzı, ifade özgürlüğüne yönelik kısıtlamalar ve insan hakları ihlalleri yatırımcı güvenini sarsıyor. Aynı zamanda devlete bağlı şirketlerin ağır bürokratik yapısı özel sektörün gelişimini sınırlıyor. Bu iç engeller Suudi Arabistan'ı dış politikada daha agresif ve belirleyici bir aktör olmaya itiyor. Ülke, Körfez'deki mali gücünü diplomatik baskı aracı olarak kullanıyor. B A E ve Katar gibi aktörlerle rekabet halinde bölgesel finans mimarisini yeniden şekillendirme çabasında. Suudi fonları, Mısır ve Lübnan gibi ekonomik sıkıntılar yaşayan ülkelere destek vererek nüfuz alanını genişletiyor. Böylece yurt içindeki dönüşüm sancıları, Suudi Arabistan'ın Orta Doğu'da yeni bir mali düzen kurma yönündeki stratejik hamlelerini tetikliyor. Bu da bölgesel güç dengelerini ve finansal bağımlılık ilişkilerini derinden etkiliyor.
A B D merkezli hava taksi üreticisi Joby Aviation, Suudi Arabistan'daki Suudi Havacılık ve Uzay Şirketi Scopa ile yaklaşık bir milyar dolar değerinde büyük bir işbirliği anlaşmasına yönelik görüşmelere başladı. Bu anlaşma, elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen eVTOL, hava taksilerin Suudi Arabistan'da üretimi, dağıtımı ve işletilmesini kapsıyor. Suudi Arabistan'ın iki bin otuz vizyonu doğrultusunda ulaşım ve teknoloji alanında attığı adımların bir parçası olan bu gelişme, ülkedeki sürdürülebilir ulaşım altyapısına katkı sağlamayı hedefliyor. İki taraf arasında yapılacak olası anlaşma, Joby'nin Orta Doğu pazarına güçlü bir giriş yapmasını sağlayacak. Aynı zamanda Suudi Arabistan, bu teknolojiyi erken benimseyerek bölgesel bir havacılık ve mobilite merkezi olma yolunda önemli bir adım atmış olacak. Görüşmeler halen devam etmekte olsa da taraflar olumlu sinyaller veriyor. Bu işbirliği hayata geçerse hem hava ulaşımında devrim niteliğinde bir adım atılmış olacak hem de Suudi Arabistan'ın havacılık sektöründeki rolü küresel ölçekte güçlenecek. Volkswagen, Afrika pazarındaki varlığını güçlendirmek amacıyla stratejik bir adım atmayı planlıyor. Mısır'da otomobil üretimi. Alman otomotiv devi, Afrika kıtasının hızla büyüyen otomotiv talebine yanıt vermek ve lojistik maliyetleri azaltmak için Mısır'da bir üretim tesisi kurmayı değerlendiriyor. Bu girişim, hem Volkswagen'in küresel üretim ağını çeşitlendirmesi hem de Afrika kıtasında yerel üretimi teşvik etmesi açısından önemli. Mısır, coğrafi konumu, Afrika Birliği ve Arap ülkeleriyle olan ticaret anlaşmaları sayesinde Volkswagen için stratejik bir merkez olarak öne çıkıyor. Ayrıca ülkenin genç ve dinamik iş gücü, yatırımcı dostu politikaları ve gelişmekte olan otomotiv sektörü bu yatırım planını cazip kılıyor. Volkswagen, yerli üretim sayesinde hem gümrük vergilerinden tasarruf etmeyi hem de fiyatları rekabetçi düzeyde tutarak Afrika'daki pazar payını artırmayı hedefliyor. Şirket, Güney Afrika'daki mevcut faaliyetlerine ek olarak Mısır'ı ikinci bir üretim üssü haline getirerek kıta genelindeki varlığını pekiştirmek istiyor. Bu adım, Volkswagen'in Afrika'yı sadece bir satış pazarı değil, aynı zamanda üretim ve inovasyon içinde bir merkez haline getirme vizyonunun bir parçası olarak değerlendiriliyor. Grafikte spot altın A B doları paritesinin dört saatlik zaman dilimindeki fiyat hareketi ve teknik göstergeleri yer almakta. Fiyatın Mart ayından itibaren güçlü bir yükseliş trendi içinde olduğu, ancak Nisan ortasında zirveye ulaştıktan sonra düzeltme sürecine girdiği görülüyor. Şu anda ise fiyat üç bin üç yüz elli seviyelerinde yatay bir seyir izliyor.
M A C D göstergesi incelendiğinde, mavi M A C D çizgisi turuncu sinyal çizgisinin üzerine çıkarak hafif bir pozitif görünüm sergiliyor. Bu durum kısa vadede alım yönlü momentumun artabileceğini gösterebilir. Ancak M A C D histogramı oldukça düşük seviyede, bu da güçlü bir trend oluşmadığını ve dikkatli olunması gerektiğini ima ediyor. R S I, göreceli güç endeksi ise elli sekiz altmış dört seviyesinde. Bu değer, aşırı alım bölgesi olan yetmişin altında ve yükselişin sınırlı olduğunu gösteriyor. R S I'nin elli üzerinde kalması pozitif görünüm açısından önemli, ancak altmış seviyesi direnç olarak çalışabilir. R S I ve M A C D göstergelerinin birlikte değerlendirilmesi piyasada kararsızlık olduğuna işaret ediyor. Sonuç olarak teknik göstergeler piyasada yön arayışının sürdüğünü gösteriyor. Fiyat, belirgin bir yükseliş ya da düşüş sinyali vermemekte ve yatırımcıların dikkatli olması gereken bir döneme işaret etmektedir. Grafikte BIST yüz endeksinin son altı aya yakın süredeki dört saatlik hareketleri gösteriliyor. Genel olarak endeksin Mart ayı başlarında güçlü bir yükselişle on bin sekiz yüz seviyelerine kadar çıktığı, ancak bu seviyelerden sonra sert bir düşüş yaşadığı gözlemleniyor. Düşüş sonrası sekiz bin sekiz yüz seviye seviyesine kadar gerileyen endeks, bu noktada bir taban oluşturma çabasında gibi duruyor. Son günlerde yeniden dokuz bin iki yüz yetmiş yedi seviyelerine kadar toparlandığı görülüyor. Bu da kısa vadede bir tepki hareketi olabileceğine işaret ediyor. M A C D göstergesi incelendiğinde, M A C D çizgisinin sinyal çizgisini yukarı kesmiş olması, kısa vadeli momentumun pozitif yönde değiştiğini gösteriyor. M A C D histogramı da pozitif bölgeye geçmek üzere, bu da yukarı yönlü hareketin bir süre daha devam edebileceğine işaret olabilir. Ancak M A C D'nin hala sıfır çizgisinin altında olması, genel trendin negatif olduğunu düşündürüyor. R S I on dört göstergesi ise otuz üç seviyesinden dönerek elli dört ve kırk yedi seviyesine ulaşmış durumda. Bu aşırı satım bölgesinden çıkıldığını ve yukarı yönlü bir ivmenin başladığını gösteriyor. R S I'nin nötr seviyeye yaklaşması alıcıların tekrar devreye girdiğini düşündürebilir. Genel olarak grafik bir düzeltme sonrası toparlanma çabasına işaret ediyor. Ancak bu hareketin kalıcı bir trend dönüşümüne mi yoksa sadece tepki niteliğinde mi olduğuna karar vermek için hacim ve diğer teknik seviyelerin izlenmesi önemli olacaktır.
Grafikte Bitcoin U S D T paritesinin dört saatlik zaman dilimindeki fiyat hareketleri incelenmektedir. Fiyatın yüz beş bin U S D seviyesinden yüz altı bin yedi yüz yirmi beş U S D seviyesine yükselerek yüzde bir virgül otuz yedi oranında artış gösterdiği görülüyor. Teknik göstergelere bakıldığında M A C D indikatörü alım yönlü sinyaller üretmeye başlamış. M A C D çizgisi sinyal çizgisinin üzerine çıkmış ve histogram pozitif bölgede artış eğiliminde. Bu, alım momentumunun güçlenmeye başladığını ve kısa vadede yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini düşündürmektedir. Ayrıca histogram çubuklarının büyümesi, alıcıların piyasada etkili olduğunu işaret ediyor. R S I on dört göstergesi ise elli sekiz virgül yetmiş yedi seviyesinde ve yetmiş seviyesine doğru bir yönelim içinde. Bu durum henüz aşırı alım bölgesine girilmemiş olsa da alım baskısının devam ettiğini, güçlü bir ivmenin oluşabileceğini gösteriyor. R S I'ın bu seviyelerde seyretmesi, piyasada aşırı bir alım ya da satım durumunun olmadığını, ancak yönün yukarıya doğru olduğunu destekler nitelikte. Fiyat grafiği incelendiğinde son düşüşlerin ardından gelen toparlanma hareketi dikkat çekici. Özellikle yüz bin U S D T üzerinde kalıcılık sağlanması ve yüz beş bin seviyesinin üzerinde alıcıların güçlü kalması, teknik anlamda önemli destek bölgelerinin çalıştığını gösteriyor. Bu tür teknik formasyonlar, yatırımcıların güven kazandığını ve alım yönlü işlemlerin arttığını düşündürmektedir. Grafikte Nasdaq yüz endeksinin iki bin yirmi dört sonlarından iki bin yirmi beş Haziran başına kadar olan dört saatlik mum grafiği yer alıyor. Endeksin geçtiğimiz aylarda yaşadığı güçlü düşüş, ardından gelen toparlanma hareketiyle dikkat çekiyor. Özellikle Nisan ortasından itibaren başlayan yükseliş trendi, teknik anlamda dipten gelen bir güçlenme sinyali sunuyor. Ancak şu anki seviyelerde yatay bir sıkışma dikkat çekiyor ve bu, yatırımcıların kararsızlığını yansıtıyor olabilir. Endeks yirmi bir bin altı yüz seviyelerinde dirençle karşılaşıyor gibi görünüyor. M A C D göstergesi, son dönemde zayıflayan momentumun işareti olarak negatif bölgeye geçiş yapmış. M A C D çizgisi sinyal çizgisinin altında ve histogramlar da negatif değerlerde seyrediyor. Bu durum yukarı yönlü hareketin ivme kaybettiğine işaret edebilir. Diğer yandan R S I göstergesi altmış beş seviyesinde bulunuyor ve hala aşırı alım bölgesine yakın sayılabilir. R S I'deki bu seviye fiyatların kısa vadede yorulabileceğini gösteriyor.
Ancak R S I'nin yeniden yukarı kıvrılması alıcıların tekrar devreye girebileceğini düşündürebilir. Genel olarak endeksin teknik görünümünde bir güçlenme sinyali olsa da hem M A C D'nin zayıflaması hem de R S I'nin aşırı alım bölgesine yakınlığı dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Bu görünüm piyasada temkinli iyimserliğe işaret ediyor. Zenginlik bir sonuç değil, bir alışkanlık meselesidir. Maddi başarı yalnızca çok para kazanmakla değil, kazandığını akıllıca yönetmekle ilgilidir. Gerçek zenginlik, harcadığından fazlasını kazandığın ve kalanını senin için çalıştırdığın bir yaşam tarzıdır. Parayla ilgili yanlış inançlar, çoğu insanı görünmez zincirlerle yoksulluğa bağlar. Bu zincirler, çok kazanırsam zengin olurum ya da yatırımlar risklidir gibi düşüncelerdir. Oysa finansal özgürlük, gelirin miktarından ziyade paraya nasıl hükmettiğinle ilgilidir. Zenginlerin sırlarından biri, parayı bir araç olarak görmeleridir. Onlar paranın kölesi olmaz, onu kendi hedefleri için çalıştırırlar. En basit haliyle kazandığın paranın bir kısmını her zaman bir kenara koymak, mali disiplinin ilk adımıdır. Bu birikim yalnızca bir güvence değil, aynı zamanda fırsatlar doğduğunda harekete geçebilmek için bir sermayedir. Gelirinin en az yüzde onunu ayırmak, küçük görünse de uzun vadede büyük farklar yaratır. Bu davranış hem bilinçli bir tüketim alışkanlığı hem de geleceğe dair kararlı bir duruşun göstergesidir. Finansal okuryazarlık, okulda öğretilmeyen ama yaşam boyu ihtiyaç duyulan bir beceridir. Bu beceri parayı sadece harcamayı değil, onu nasıl değerlendireceğini de bilmeyi içerir. Pasif gelir yaratmak, yani sen çalışmasan da para kazanmaya devam eden sistemler kurmak, finansal özgürlüğün temelidir. Gayrimenkul yatırımı, küçük işletmeler, dijital varlıklar veya temettü hisseleri gibi araçlarla bu mümkün olur. Önemli olan parayı durağan bir biçimde tutmak yerine onu bilgiyle yönlendirip çalıştırabilmektir. Zengin insanlar zamanla paranın dilini öğrenirler. Onlar gelir tablosu ve bilanço okumayı bilir, nakit akışına odaklanır ve borcu bilinçli bir şekilde kullanırlar. Borç birçok insan için bir tuzakken bilgili bir yatırımcı için kaldıraçtır. İyi borç bir varlık yaratır. Kötü borç ise sadece gider üretir. Bu farkındalık kişisel finansın en kritik ayrımıdır. Zihinsel yatırım, parasal yatırımdan önce gelir. Kendini geliştirmeye yapılan harcamalar en yüksek geri dönüşü sağlayan yatırımlardır. Çünkü bilgi, fırsatları görmeyi ve riskleri yönetmeyi sağlar. İnsan önce kendini zenginleştirirse ardından hayatı da zenginleşir. Zenginliği sürdürülebilir kılan da budur. Değer yaratma kapasitesi. Bir insan bilgisiyle, tecrübesiyle, bakış açısıyla başkalarının hayatına değer kattıkça karşılığında para da kazanır. Para, değer yaratmanın doğal bir sonucudur.
Ayrıca zenginlik sadece kişisel değil, toplumsal bir sorumluluktur. Sahip olduğun maddi gücü sadece kendi konforun için değil, başkalarına ilham vermek ve katkı sağlamak için kullanmak gerçek bir liderliğin işaretidir. Paylaşmak çoğaltır, bilgi de servet de paylaşıldıkça büyür. Kendi finansal gücünü oluştururken çevrene örnek olmak hem içsel tatmini hem de daha büyük bir etkiyi beraberinde getirir. Zenginlik şansa bırakılacak bir şey değildir. Bilinçli seçimler, tutarlı adımlar ve uzun vadeli düşünmeyle inşa edilir. Önemli olan küçük ama sürekli ilerlemelerdir. Çünkü finansal başarı ani sıçramalardan çok istikrarlı bir yürüyüştür. Ne kadar kazanırsan değil, ne kadarını tutup büyütebildiğindir mesele. Kısacası zenginliğin kapıları herkese açıktır. Ancak o kapıdan geçmek için önce zihinsel prangalardan kurtulmak gerekir. Parayı değil, zamanı, emeği ve bilgiyi nasıl yönettiğin belirler hayatının mali geleceğini. Zengin olmak için önce düşünce yapısını zenginleştirmek gerekir. Gerisi doğru alışkanlıklar ve sabırla kendiliğinden gelir. İşte üç Haziran böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.